Herkese selam arkadaşlar, ben Celil Batuhan, biliyorsunuz zaten. Bugün de Rize'de yeni bir güne uyandık. Bugün arkadaşlar turla yaylaya çıkacağız. En az bildiğime göre adam bana 5 tane yayla saydı. 5 tane yaylaya çıkacağız. Bunların arasında en bilindik Pokut Yaylası ve Palovit Şelalesi var. O ikisini en bilindikleri, öbürküler biraz daha küçük yaylalar gibime geliyor, bilmiyorum. Oraya çıkacağız. Oradaki güzellikleri size göstereceğim. Yanıma drone'u alamadım çünkü drone'da bir sorun var, nedense kalkmıyor. Onu baktırmam lazım. Yani drone'la da kayıt yapamayacağım. Sadece gimbal ile, Osmo Pocket'la kayıt yapacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Devam edin. Şu an otostop çektik. Yine kasadayız. Çarşıya iniyoruz. Çarşıdan tur dolmuşuna bineceğiz. Oradan tura başlayacağız. Otostop çekeriz diye erkenden indik. Erkenden uyandık arkadaşlar ama aşırı erken indik şu an. Saat 8.30, 10'da kalkacak bizim dolmuşumuz. 1,5 saat şu an çarşıda dolaşacağız. Ondan sonra tura gireceğiz. Bakın şöyle ortamı göstereyim. Böyle bildiğiniz Ardeşen çarşı burası. Tura binerken de devam ederim. Arkadaşlar dünden hazırladığımız yemeği yiyeceğiz şimdi. Çünkü orada yemek vermiyorlar. Aç kalmayalım diye şimdi yemek yiyeceğiz. Açık arabayla gidiyoruz. İlk gideceğimiz yayla Sal Yaylası. Rize'de çok popüler olan üçgen evler burada bakın. Birazdan yanından geçeriz, gösteririm. Böyle açık bir arabada gidiyoruz. Arkadaşlar hani dükkanların önünde otururlar ya dayılar, tavla oynarlar. Burada da odundan oturak yapmışlar. Çok güzel olmuş bence.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping.
Yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Burada bir 15 dakika fotoğraf molası vereceğiz. İlk önce bir köprüde durduk. Şimdi birazdan 13 kilometre yol gidip Sal Yaylası'na gideceğiz.
Evet.
Aynen.
Başlıyoruz.
O ilk başta Avusora gitmeden önce sen gözüküyordun ya. Ona çok gülen oldu ha. Kız olarak. Burası Sevdalık dizisinin çekildiği yermiş.
Keşke yazıyı çekseydim. Bilgiler vardı orada.
Böyle büyük bir şey.
And I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Gerçekten çok yüksek bir köprü.
I turn flaws into flawless traits. I build tall every space. I won't stop till I hear 'em say.
Emre ne düşünüyorsun Emre?
Geziyoruz.
En şekilli şukullu araba bizim çünkü arabanın iskeleti var sadece, camları falan yok. Bak şimdi göstereceğim. Normalde tur arabaları kapalı oluyor ama bizimki açık bir şekilde. Bu daha ilk köprüyü gösterdim. Şimdi Sal ve Pokut Yaylası'na gideceğiz. Orada tabii manzara daha bir güzel olacak. Bakın göstereyim arabayı. Şu kırmızı gelen değil.
Araba değil.
<laughs> Araba çok iyi ya.
Uçak.
Emre araba hakkında ne düşünüyorsun?
Uçak misaliydi. <laughs>
Çıktığımız yolu görmelisiniz.
Every day I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless.
Uşaklar.
Say.
Ne düşünüyorsun Emre? <laughs>
6 a.m. and I'm up again. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every in the words I say. I don't push pause, no, I push. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things
Burası Pokut Yaylası. Birazdan dışarı çıkıp göstereceğim.
traits. I build tall, never capping space. I won't stop till I hear 'em say.
Evet, Pokut Yaylası'na gelmiş bulunmaktayız. Şimdi size Pokut Yaylası'nı göstereceğim. Gördüğünüz yer böyle fotoğraflarda gözüken o Pokut Yaylası. Şansımıza sisliydi ama sis açıldı şu an. Çok güzel manzara var.
Aşağı inmeyelim.
Yukarı çıkalım, yukarıdan yine manzara daha güzel olur.
Hadi bak bulutlar geliyor, hadi gidelim.
Bilmem bilmem.
Şunu arabaya mı atıyor?
İlk başta biraz yağmur falan yağdı, çiseledi yani. Ve sisliydi. Şu an burası müthiş bir şekilde güzel oldu.
This train, years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it
Hala benim motorum niye bu kadar pislendi? Temizlendi lan pislendi.
Pokut Yaylası'ndayız. Emre, ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun?
Temiz hava, bol oksijen ve bol çimen.
Yes, Emre'ye ekleyin.
Oh yeah baby.
Çok güzel yer ya.
Lütfen lütfen.
Şimdi Pokut Yaylası'na, Sal Yaylası'na yürüyeceğiz büyük ihtimalle.
Oo, arabamız lüks ha. Ne diyorsun? Şuna bakayım.
I turn flaws into flawless traits. I build.
Bizi buraya getiren tur. Keşke dema, hayde sen de gel turu.
Teşekkür ediyorum.
Ve arabası da böyle. Bakın şimdi o ünlü Pokut resmini size göstereceğim. Burası üst taraf. Dağda üste çıkıyor. Ve bu gördüğünüz yerde Pokut Yaylası. Bu gördüğünüz manzara birçok yerde karşılaşmışsınızdır büyük ihtimalle.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend.
Şimdi üste çıkalım. Üstten de çekim yapalım.
Coming up on the horizon, I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time.
Açık hava, bol oksijen. Bir fotoğrafımı çek Emre. Şöyle çek.
I choose stacking dimes, you snooze
Vlog yaparken.
Kere.
half the time while I move passing by.
Bakayım.
I work hard each and every
Murtiya naştiri kartoş. Ne demek Emre bu?
Murti dişe demek.
Mu, hamu.
Ama Murti.
Murti. Şimdi üste çıkalım, hadi koşun.
Buna gülücük atayım.
Bu yaylanın üst kısmı şöyle. Bu da yaylanın alt kısmı. Asıl manzara burada tabi. İyi ki bulut biraz geriye gitti ki gösterebildim.
Pokut Yaylası efsane. Valla çok güzel bir seri devam ettiriyorum vlog olarak. Şimdi Trabzon'a gideceğim.
Sürmene Manastır'a gidelim.
Gidelim.
Sürmene Manastırı nerede?
Konya'da Emirhan.
Rize'deyse ben de geleyim.
Trabzon'da.
Trabzon'daysa da ben de geleyim.
Arkadaşlar demin daha belki bir iki dakika falan oluyor. Bulut denizi gitti geldi gitti demiştim. Şimdi tekrar geldi.
Batu.
Ama manzarayı gösterdim.
Arkama bak.
Ne?
Kanka arkana bak.
Bir arkama bak bakayım. Ne var?
Bak.
Ne var?
Ne var? Yok yok yani.
Leş kanka. Çamur olmuş.
Oğlum temizlesenize leşleyeceğiniz.
Kanka o temizlenmez. O suyla yapacağız.
Aynen.
O hafif çamur oldu.
Temizlenmez.
Şu an bulut denizi komple geldi. Birazdan beni bile göremezsiniz. Çünkü şu an bu şekilde. Daha demin gözüken manzara şu an kayboldu arkadaş. Ama Pokut da böyle işte, size göstermiş oldum.
Bir daha bulamazsın bak beni.
Ne yapalım?
Devam ediyoruz vloga. Beğenin.
Mal değil.
Arkadaşlar sisten hiçbir yer gözükmüyor.
Onların üstünde lütfen.
Burada drone uçurmak da yasakmış bu arada. Yani drone çalışsaydı uçuramayacaktım. Ama çalışmıyor. Oğlum birlikte birlikte duralım. Şu an hiçbir şey gözükmüyor bu arada. Duyuyoruz da görüntü yok. Arkam önüm falan bayağı görünmüyor şu an. Bakın.
Ben tanrım.
Şu an sıfır görüntü. Sadece gölge var bak. Bak arkadaşımın gölgesi var o kadar. Aynen o.
Aynen.
Ahmet abi.
Ahmet Bey.
Şu an
Bunların adı neydi ya? Diğer grup
oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Kameraya baksana.
Oha! Batuhan seni göremiyorum.
Nereye gitti ya?
Var ya Kemal abi, demin seni görmüyordum ben.
E gören de can kurtaran aman.
Ha adam orada.
Tamam bir şey olmaz, orada dursun.
Binelim.
Sıfır görüntü. Bak bak tut bak, şu kanıtlayayım videoda. Tut. Şu an beni görüyorsun değil mi?
Evet.
Hala görünüyor mu?
Evet. Evet.
Sen gitme, bekle.
Evet. Evet gözüküyorsun.
Git biraz.
Şimdi yok oluyorsun. Evet yok oluyor.
Biraz daha git. Biraz daha git.
Yok ki.
Selam.
Yok moruk. Hafif gözüküyor.
Oğlum var ya şeytan gibi duruyorsun ha.
Yeminle. Acayip değil. Demin de Kemal abi ben göremedim. Yalnız yol efsane.
Emirhan ne düşünüyorsun?
Yol efsane.
Konuşmasını yapacak.
Arkadaşlar bakın. Görünmüyorum.
<laughs>
Pokut Yaylası'na geldiğinizde güneşli olması için dua edin, yoksa hiçbir işe yaramaz.
Aynen.
Ama çok güzel. Ne düşünüyorsun?
Yani iyi bir şey.
<laughs> Ters çekiyor.
Gelin. Bence gelin.
Ulan işte.
Hova! Evet arkadaşlar yine ben geldim.
Haydi araba bizi bekliyor.
Aman tanrım.
Güzel.
Evet, Pokut ve Sal Yaylası vlogu bitti. Bakalım bundan sonra nereye gideceğiz?
Arkadaşlar araba arızası. <laughs>
Oğlum bu kadar mıydı? Sala gitmedik.
Sal işte, salla pokut aynı yerde.
Sal Pokut.
Yalnız o şey çok iyi.
Araba hazır.
Keşke deme haydi sen de gel. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Buraya dağ motorları çıkıyor. Onlar bayağı güzel çıkması falan. Şundan mesela. Şöyle dağ motorları çıkıyor.
Evet arkadaşlar yine ben.
Tezek.
Arabamızı da göstersene.
Ha, gidelim mi?
Gidelim mi? İyi geçelim. Sen arabayla gelince gidiyor sandım. Ha. Tamam tamam. İyiyiz.
Burada bir sal yaylasına gittiniz mi?
Bakın. Normalde aşağı uçurum ama gözükmüyor. Evet, hiçbir şey görünmüyor ki. Onun yerine Usere çıkalım.
20 metre ilerisi gözükmüyor zaten.
Şu anda çok düştü görüş mesafesi, görünmüyor.
That's my only friend, no light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time.
O geldiğimiz yer Pokut Yaylası'ymış. Şimdi gideceğimiz yer Sal Yaylası. Ama tabii görünmüyor hiçbir şey.
Stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change.
Hayır. Hayır.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Yes.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Dönüşteyiz.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made
Usere çıkıyoruz. Usere.
lost, feeling great, popping off, singing straight. Never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. Get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. Change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
Burası Avasor.
Doğru geliyor ama.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on.
Arkadaşlar durum bu. Bu sene 3. gelişim. Önceki sene geldim. Önceki sene 2 kere geldim. Bu sene bir kez daha geldim. Yine o bulut denizini göremedim. Ha, bulut denizi ne derseniz şuraya örnek koyarım. Şöyle bir şey. Baya güzel bir şey ama bir türlü göremiyoruz ve hava çok oksijen fazla olduğu için hani şu an yorulmadım ama yine de nefesim şey oluyor böyle. Neyse yine de güzel bir video çektiğime inanıyorum. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Daha fazla videolar gelecek. Bay bay.